Evet, parkımızı gezerken Boyabatlı şairimiz Hasan Melih Koşar'a rastladık. Çocukları almış parka gezdiriyor. Kendisiyle bir konuşalım bakalım ne diyecek şairimiz. Evet Hasan Bey, çocuklar içeride sıkıldılar. Bugün aldınız, elinden tuttunuz. Hadi bakalım yavrularım, şöyle bir parkları, bahçeleri gezelim dediniz. Neler yaptınız bugün?
Valla tabii uzun süreli bir karantina dönemi geçiriyor. Çocuklar bizler gibi değil. Bizler sadece bayramlarda evimizdeydik. Bunlar biliyorsunuz 2 aya yakın bir süredir karantina sürecindeler. Bayağı bir hiperaktifleşiyor çocuklar bu dönemde. Tabii enerjilerini atamadıkları için, dışarıda vakit geçiremedikleri için. Ama tabii devletimiz bu konuda sağ olsun, işte EBA'dan derslerini takip ediyorlar. Haftada bir gün böyle çarşamba günleri 11'den 3'e kadar bizlere müsaade ediyorlar. Biz de bu süreci en güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii Boyabat'ımızın vazgeçilmezi. Dışarı çıktığımız zaman Kalebağ yürüyüş yoluna doğru geldik. Dondurmalarımızı yedik. Şimdi de marketten çikolatalarımızı alacağız. Böyle bir gezi yaptık çocuklarla.
Bugün saat 3'e kadar bu izni değerlendireceğiz diyorsunuz.
Tabii.
Şimdi Hasan Bey, başta bizim Boyabatlı şairimiz deyince insanlar belki çoğu sizi tanıyor ama tanımayan vardır. Ya Hasan Bey'den madem şair bir şiir dinleyelim diyeceklerdir.
<laughs>
Mutlaka mutlaka diyeceklerdir işlerinden. Niye?
Onu ama şimdi gafil avladın. Tabii ki olur da yani.
Şimdi Mahmut Hoca niye bir şiir okutturmadın diyeceklerdir bana.
Ama işte yani bir gazeteci bunu çekimden önce söyler. Çok kötü gafil avladın sen şimdi beni.
Gazeteci de doğal olmasını da çok isterim birazdan.
Evet, evet. Bu arada ben şiir okumadan önce bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten seni gördüm diye demiyorum. Yakın zamanda sosyal medyada da paylaşmıştım. Ben sizin gazetenize, Boyabat Sesi'ne çok teşekkür ediyorum. Karantina sürecinde Boyabat'ımızda neler oluyor, neler bitiyor. Efendime söyleyeyim, güzel olaylar, vefatlar. Hepsini böyle anlık, hızlı bir habercilik şekliyle, kaliteli ve tarafsız bir habercilik olarak bize böyle dakika dakika her şeyi, yani biz evimizin içinde olsak da aslında dışarıdaymışız gibi, Boyabat'ımızdaymışız gibi her şeyi sayenizde anlık olarak yaşıyoruz. Ben öyle önce bir
Şimdi Hasan Bey çok teşekkür ederiz. Bizi vallahi bizi ne diyelim mutlu ettiniz. İşte siz dersiniz bize bu gücü veren de. Bu gücü veren de sizlersiniz.
Allah razı olsun. Peki.
Şairimiz Hasan Bey Boyabat'ımızın güzel gülleri içerisinde şiirini okuyacak. Bakalım bize hangi şiirini okuyacak.
Şöyle yapalım. Madem Boyabat Sesi gazetesi bizden şiir istedi. Yeni yazdığım bir şiir okuyayım ben size. O yüzden telefondan okuyacağım. Yeni olduğu için henüz ezberimi alamadım.
Bunu ilk defa okuyorum diyorsunuz.
İlk defa, evet ilk defa herhangi bir sahnede veya radyo programlarında sergilenmedi.
Boyabat Sesi için dediniz.
İlk defa burada okuyalım.
Evet, bu arada radyo dediniz Hasan Bey, izleyicilerimizle açıklama yapabilirsiniz. Hangi radyoda program yapıyorsunuz, hangi saatlerde oluyor, sizi nasıl izlerler, açıklama yapabilirsiniz.
Tabii salı günleri her salı saat 21 ile 24 arası. Salı günleri saat 21 ile 24 arası Radyo 1 numara ulusal bir kanaldır.
www.radyo1numara.com adresinden dinleyebilirsiniz bu linkten. Tüm telefonlardan, bilgisayarlardan, her yerden dinleyebilirsiniz. Ulusal bir kanalımız.
Evet.
Programımız şiir programı üzerine. Şiir istekleri, şarkı istekleri gönderim yapabilirsiniz. Orada istek panelimiz var zaten.
Evet Hasan Bey, şimdi bizim için ilk defa okuyacağınız şiirinizi izleyicilerimiz adına.
Tamam, şöyle yapalım. Bu dünyadan ahirete göçmüş bütün babalara diyelim. Bu şiirimiz. Nasıl okuyayım ben sana Yasin? Yere batsın bıraktığın mirasın. Varsın malın mülkünü kuşlar alsın. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Sıfırdan başlarız hayata senle. Annem avunmaz sen olmadan benle. Ne olur, ne olur yine evladını dinle. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Vallahi istemem bir lira bile. Billahi de çektirmem sana çile. Babasız hiç olunur mu aile? Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Dizinin dibinden ayrılmam bir an. Haram olur Nisan, Mayıs, Haziran. Sensiz ben olurum harabe viran. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Kardeşlerimin yüzüne bakamam. Bayramda amcamın eli sıkamam. Sensiz, sensiz ben tek bir mum bile yakamam. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Düştüğümde kim kaldırır ya beni? Senden sonra da kim arar ya beni? En kötü günümde kim sorar ya beni? Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Sen toprak olursan ben lal olurum. Ben evlatlarıma nasıl bal olurum? Ben babamsız nice bir hal olurum. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Dayanamaz oğlum mihmandar Hasan. Şiir bile yazamaz olur susan. Saçmalama, tutulmaz senin yasın. Ben şaka yaptım, ölmedim de babam. Ben şaka yaptım, ölmedim de.
Evet Hasan Bey, gerçekten izleyicilerimiz adına öncelikle size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bütün biz de ahirete göçmüş bütün babalara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaşayanlara sağlıcakla mutluluk diliyoruz. Bize yaptığınız açıklamalar için, okuduğunuz bu güzel şiir için tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Boyabat Sesi gazetesine bir kere daha teşekkür ediyorum. Bütün Boyabat halkına, bütün Türkiye'ye bugünler geride kalacak diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.